Bu çığ Dağlıca yolu güzergahında düştü. Zaten bu çığı her an yaşayabiliyoruz. Dağlık engebeli alan olduğu için sürekli sıkıntılar yaşıyoruz. Geceden düştü, ekiplerimiz yaklaşık 4-5 saattir çalışıyor. Güvenlik önlemleriyle gidiş olsun, geliş olsun her halükarda alınmış durumda. Hiçbir sıkıntı, sorun yok. Allah'ın izniyle bir yarım saat veya bir saat sürmez, yolu trafiğe açacağız inşallah tekrar. Şu an baktığımız zaman belki 10 metreyi de rahat buluyor. Bayağı bir yüksek. Bizim tek tesellimiz can veya mal kaybının olmaması. O bizim büyük bir tesellimiz. Yolu 2 saate açacağız inşallah Allah'ın izniyle. Bir sıkıntı sorun olmazsa yolu trafiğe açacağız.
Köş köyüne gideceğiz. Dün akşamdan beri biz buradayız. Dün akşam bu şu çığ yola düşmüş. Sabahtan beri biz bekliyoruz bu yolu. Açılmasını biz bekliyoruz biz. İnşallah 2 saate kadar şimdi bitireceğiz zaten. Az kaldı.